Daha önceki iki videomuzda masaüstü bilgisayardan veya laptop'tan Zoom adlı online toplantı programını nasıl kullanabileceğini göstermiştik. Şimdi tercih edenler için cep telefonundan bu programı nasıl kullanacağını göstereceğim. Telefonunuzun türüne göre öncelikle Apple Store veya Google Play'e girmeniz gerekli. Bizim telefonumuz Android tabanlı olduğu için Play Store'a girelim ve buraya Zoom yazalım. Burada gördüğünüz mavi kamera ekranlı program, kullanmamız gereken program. Yükle diyelim ve programın kurulmasını bekleyelim. Program kurulduktan sonra programı açalım ve burada Join a Meeting yazan kısma tıklayalım. Burada sizden yine toplantının I D'sini isteyecektir. E, toplantı I D'mizi, taslak toplantımızın I D'si, I D'sini yazalım. Ve Join Meeting diyelim. Burada yine toplantımızın şifresini istiyor. Şifresini girelim. Ve OK diyelim. Toplantıya girebilmek için izin vermeniz gerekiyor. Yine izinlerimizi verelim ve sol altta görünen Join Audio kısmına e, tıklayarak Call over Internet yazan yere tıklayalım. Bu durumda yine sesimiz diğer katılımcılara ulaşabilecek ve diğer katılımcıların sesini duyabileceğiz. Hemen sol tarafta yer alan Start Video kısmına tıklayarak da e, video görüntülerini görebilir veya kendi görüntümüzü diğer katılımcılarla paylaşabiliriz. Kurulum bu kadardır. Teşekkür ediyorum.